Merhaba arkadaşlar, Mart ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Mart ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımızın Mart ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunda ne olduğunu merak ettim. Oradan ayrıldı. Evet, pekala. Bir destek alalım. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımızın ilişki enerjilerini Mart ayı aldım, kabul ettim ve partner enerjilerini hop aldım, kabul ettim. <laughs> Pekala. Tutumlarınız karşınızdaki kişiyi zorladı sevgili terazi burcu. Karşınızda sabırlı, adanmışlıkla ilişkide sabırla bir şeyler inşa etmeye çalışan bir partner var. Basiretli bir oluşu var. Cesur, korumacı, sadık, bilge bir oluşu var. Eğer öyle değilse bu sizin desteniz değildir. Fakat sizin tarafınızdan ona sunulan enerjiler onu yıldırdı. Şimdi buradan itibaren neler olur, neler biter bilmiyorum ama burada böyle bir yol ayrımı görüyoruz. Sizin zihinsel olarak ilişkiden uzaklaşıyor olduğunuzu görüyoruz. Buranın zaten artık bir savunma mekanizmasını açığa çıkardığını da görüyoruz. Buradan itibaren İradeler bireylerden sorulur. Biliyorsunuz irade alanlarına karışan bir okuyucu değilim ben. Şimdi ilk etapta güzel buluştunuz. Buranın parlak bir enerjisi var, cazibeli bir enerjisi var, güçlü bir enerjisi var. Aurası güçlü, sıcacık. Ve siz yükseldiniz burada karşınızdaki bireyin sıcaklığına, coşkusuna, başarı güdüsüne, sizinle birlikte başarılı parlak bir ilişkiye inanışına ve güçlü yükseliş var burada. Yani şimdi fakat şöyle bir durum var. Terazi burcu güzelliğe, estetiğe, sıcaklığa, etkileyici parlak enerjilere çabuk çekilir, çabuk yükselir. Fakat bir şeyler biraz istediği gibi gitmediğinde ya da karşısındaki bireyin o parlak oluşuna anlam yüklemiştir. O parlak oluş birazcık ortadan kalktığında, farklı bir şeyler ortaya çıktığında hayal kırıklığı yaşar ve enerjisi düşer. Yani terazi burcu dostlarımızın özelliklerinden biridir. Ben burada bunu görüyorum açıkçası. Çünkü çok güçlü bir aşk, uyum, ahenk, denge, birlik, beraberlik duygusuyla yanıt verdiniz buraya. Burada da 6 var, burada da 6 var. Uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma, anlaşma rakamı 6. Ama buranın minör, buranın majör bir titreşimi var. Buranın minör olmasına rağmen sıcacık, cazibeli bir enerjisi var. Uzun lafın kısası yükseldiniz, okey. Fakat ondan sonra her ne olduysa, buralara doğrulama isteyeceğim birazdan. Karşınızdaki birey ilişkide sizi bir ekip arkadaşı, oyun arkadaşı gibi görüyor olmasına rağmen sizinle birlikte beraber güzel bir ilişki, stabil bir ilişki inşa edebilecek olduğuna inanmasına rağmen ve bu anlamda bütün yeteneklerini açığa çıkarmaya hazır, gönüllü ve istekli olmasına rağmen burada siz bir tür hoşnutsuzluk, keyifsizlik, bezginlik, umutsuzluk yaşıyorsunuz. Duygusal titreşiminiz düştü. Yani çarpışır. Şimdi buradaki kavuşum bir güzel bir kavuşumdu ama öyle ama böyle. Burası burada kavuşum sona erdi. Çarpışma başladı. Buraya geldiğimizde tekrar karşınızdaki bireyin ilişkide ne kadar stabil bir şeyler inşa etmek istediğini, ne kadar sabırlı ve adanmış olduğunu görüyoruz burada. Umut var burada, emek var, çaba var, adanmışlık var. Ve sizin alanınıza baktığımızda ben alanınızdan ve tutkuyla konuşan bir oluşunuz var. İkisi birbiriyle çarpışır. Çünkü burası benim yolum, benim kararlarım, benim kurallarım, benim anlamlarım, benim değerlerim şeklinde duracaktır. Kendi tutkularına, heveslerine, motivasyonlarına odaklı bir oluş biçimi var burada. Biraz sabırsız, biraz oldurma güdüsüyle hareket eden, sonuç odaklı, hemen olsun, şimdi olsun, tutumlarıyla açığa çıkan bir yapı vardır burada. Nihayetinde çarpışır çünkü burası süreç yasasıyla hareket ediyor. Burası ise kelimenin tam anlamıyla hız içeriyor ve ben alanındasınız. Burada bir burası. Yani burada biz diyen bir yapı yok. Kabul edelim. Nihayetinde karşınızdaki birey alanını savunmaya başladı burada. Sınırlarının ihlal edilmiş olduğunu hissetti belki. Belki haklarının suistimal edilmiş olduğunu hissetti. Sizin eril enerjiniz burayı yordu. Cinsiyetlerle alakası yoktur. Eril ve dişil enerjinin hepimizin içinde bir ilahi ve bir ilahi eril ve ilahi dişil vardır. Fakat buradaki o aksiyon, işte eril enerjiyi burada görüyoruz. Burada bir şeyler sizi huzursuz etti, tedirgin etti, tatminsizlik, duygusal iştahsızlık, tatminsizlik, düşük titreşimli duyguları hissettirdi ve burada bir dirençli tutumlarla, aktif bir iletişimle, aktif bir duruşla durdunuz karşınızdaki bireyin karşısında ve o artık alanı savunuyor. Şimdi burası çünkü buraya ait bir enerji, dişil enerjiyi burada görüyoruz. Evet, tutkulu bir şekilde başladı sizinle ilişkiye ama burada dişil enerji var. Nedir? Yavaş ilerliyor, sakin ilerliyor, anda süreci tadarak, koklayarak, keşfederek, sindirerek ilerliyor. İlişkiyi beslemek, büyütmek dediğimizde zaman ve alan açar burada birey. Olması gerektiği gibi dişil enerji böyle yapacaktır. Hemen olsun, şimdi olsun tutumu yoktur dişil enerjinin. Eril enerji biraz sonuç odaklıdır ve hızlı hareket etmek isteyecektir. O yüzden şöyle yapalım. Sizin enerjiniz buraya yansıdı. Bu sizin enerjiniz. Ama burası daha yavaş, daha sakin, daha dişil enerji, daha bilge tutumlarla ilerledi ama sizin ona karşı tarafa göstermiş olduğunuz tepkiler, tutumlar sonucunda alanını korumaya başladı ve burada artık bir kesip atma hali var burada arkadaşlar. Yani o yüzden muhtemelen güçlü sınır belirliyor burada partner. Yani alanını koruyor ve belki ilişkiyi sonlandırıyor bazıları. Öyle ya, karşılıklı sohbet edemiyoruz. Fakat burada kesinlikle bir şeyleri kesip atma eğiliminde olan bir partner enerjisi var ve burada siz zihninizi kemiren bir şeyler var. Zihniniz inanılmaz yorgun. Zihinsel olarak ilişkiden uzaklaşıyorsunuz ama bir tür hüzün ve keder de var burada, kabul edelim. Yani muhtemelen beklemediğiniz bir şekilde gerçekleşti bu durum. Yani karşınızdaki bireyin Savunma mekanizması size şaşırtıcı geldi muhtemelen. Çünkü burada çok sabırlı, çok istikrarlı, çok adanmış, çok kararlı bir tutumla ilerlerken birdenbire hop kalkanlar havaya kalktı burada. Savunma açığa çıktı. Peki bakalım şimdi burada neden böyle modunuz düştü? Bir görelim. Neden depresif, umutsuz, cansız, keyifsiz hissediyorsunuz? Şöyle dursun, gerekirse diğerlerini de alırız. 1, 2 sıralı ilerleyiş var burada. Muhtemelen ilişkinin başlangıcı güzeldi. Burada bahsettiğimiz gibi hızlı yükseldiniz. Kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir döngüyü aktive ettik. Ama hep dengede kalmaya çalıştığım ve yani burada bakın, burada sonuç odaklılık var. Muhtemelen burada daha başlangıçtan sonuca gittiniz aklınızda. Mesela burası 1 ya, 10'a gitti kafa. Dediniz ki tamamlanma, bütünleşme, işte doygunluk, bir aradalık, paylaşım, onlar erdi muradına, güçlü, çok güçlü bir şey beklediniz belki. Güçlü sonuçlar beklediğinizi görüyorum ben burada. Ve onlara ulaşamadığınız için kendinizi yani burayla oyalanmak istemeyen bir haliniz var. Tekrar eril enerji var burada, gördünüz mü? Oysa ki işte burada karşınızdaki partnerin oluşuna uyumlu olurdunuz. Burayı hayal kırıklığı olarak algılamasaydınız karşınızdaki bireye eşit adım atmış olacaktınız. Çünkü burada ne yapıyorsunuz? İlişkiyle ilgili sağlıklı seçenekleri belirliyorsunuz ve sağlıklı seçenekleri denge içerisinde yönetiyorsunuz. İlişkiyle ilgili kaynakları denge içerisinde yönetmeye başladığınız alan burası. Ama muhtemelen siz tekrar buradan ona gitmek istediniz direkt. Bir acelecilik oldu. Bunlarla uğraşmak istemediniz. Sonuç odaklı davrandınız ve karşınızdaki kişi inşa aşamasında birazcık yavaş olduğu için hayal kırıklığı hissettirdi bu size. Katılıklarınız var. Belki geçmişteki ilişkilerinizde bazı acılar yaşadınız. Belki geçmişte terk edildiniz. Belki geçmişte yarı yolda bırakıldınız. Efendim işte belki size bir takım sözler verildi, tutulmadı. İşte vesaire vesaire. Zihin oraya gitti. Acı çekmekten korkan bir zihin var burada. Dolayısıyla duygusal iştahınız kaçtı ve katılaştınız. Duygusal katılık açığa çıktı burada. İşte benim istediğim gibi, benim istediğim şekilde, benim istediğim zaman gelmiyor. İşte aslında işte daha hızlı ilerlenebilir ya da daha güçlü kaynaklarla açığa çıkılabilir. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa, ya işte sözlerini tutmazsa, ya bırakırsa, ya terk ederse. Neler var burada? Hangi korkular sizi ele geçirdi ve birdenbire duygusal olarak Ve bunun sonucunda o sabırsızlıkla düştüğünüz hayal kırıklığıyla duygusal iştahınız kaçtı. Burada zaten oldurma güdüsüyle hareket ediyorsunuz artık. Gaza basıyorsunuz orada. Bakalım orada neler anlatıyorsunuz partnere. Mücadeleyle geliyorsunuz karşınızdaki bireye. İletişiminiz tartışmacı burada. Yani coşkulu, basiretli, dominant bir iletişim var burada. Fakat karşınızdaki kişinin neden sınır belirlediğini görüyoruz burada, değil mi? Ve yanı sıra tekrar ben alanınızdan konuşuyorsunuz burada, gördünüz mü? Sadece kendi isteklerinize ve arzularınıza odaklısınız. Kaynakları sağlıklı bir şekilde paylaşan, kaynakların paylaşılabileceğine inanan, güzelliğe, mutluluğa, bir aradalığa inanan bir yapıdan ziyade diyorsunuz ki benim istediğim gibi, benim istediğim şekilde ben... Görsel yeterince açık. Kendi istek ve arzularınıza odaklı bir konuşma olduğunu zaten belirtmiştim, değil mi? Benim hayallerim, benim isteklerim, benim anlamlarım, benim değerlerim. O kadar çok ben dediniz ki ve aynı zamanda burada bir bakın bakalım geride bırakmanız gereken karanlık oluş biçimleriniz nelerdir? İlişkilerinize zarar veren gölge oluş biçimleriniz. Ve geride bırakamadığınız. Çünkü burada geride bırakamadığınızı görüyoruz. Ve siz bu ilişki kurtulur mu kurtulmaz mı oralarını ben bilemem ama bundan sonraki ilişkilerinizde size hizmet edecektir burayla ilgili farkındalık sahibi olmak. Nedir? Onaylanma ihtiyacı mı, terk edilme korkusu mu, kaygılı mı bağlanıyorsunuz, kaçıngan mı bağlanıyorsunuz? Hepimizin belirli oluş biçimleri var, değil mi? Değersizlik hissi, yetersizlik hissi, oldurma güdüsü, manipülatif tutumlar, dayatmacı tutumlar, duygusal katılık, anlayışsızlık, hoşgörüsüzlük, zilyon tane hali olabilir buranın. İlişkilerinize zarar veren bir oluş biçimi var burada. Bazı tutumlar var, bazı alışkanlıklar var, bazı döngüler var belki bir türlü kapatmadığınız, bırakmadığınız, enerji olarak özgürleşemediğiniz. Dolayısıyla o geçmişteki mevzuların travmatik titreşimleriyle buraya projeksiyon tuttunuz ve bu mevzu sabote oldu burada, üzgünüm. Yani sonuç itibariyle canlar, buradan itibaren ne olur ne biter sizler biliyorsunuz ama şu an ilişki burada bir engebeye takılmış durumda, öyle söyleyeyim. Yani burada karşınızdaki birey artık savunma mekanizmasını tamamen çalıştırır halde alanını koruyor. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.